Hepinize merhabalar arkadaşlar. Karacan TV'ye hoş geldiniz. Ben Fen Bilimleri Öğretmeni Sibel Kocabel. Bugün 7. sınıf konularını anlatacağım size. Işığın kırılması ve mercekler konumuzun adı. İlk olarak ışığın kırılmasından başlıyoruz. Hadi başlayalım arkadaşlar. Evet, ilk önce kırılmanın bir tanımını yapalım. Bakalım neymiş? Işığın bir saydam ortamdan diğerine geçerken doğrultu değiştirmesine ne diyoruz biz? Işığın kırılması. Ortam yoğunluğunun farklı olması, ışığın kırılmasının ortam yoğunluğunun farklı olması. Diğer bir maddemize bakıyoruz. Kırılan ışığın hızı da değişir arkadaşlar. Nedeni ortam yoğunluğunun farklı olmasından kaynaklıdır. Ortam değiştireceği için hızı da değişir diyoruz arkadaşlar. Evet, diğer maddemiz ne diyor? Yoğunluk arttıkça ışığın hızı da azalır. Hemen bunu bir örnekle değerlendirelim. Evet, sen bir havuzun içine girdin. Bir havuzun içinde cıva var, bir havuzun içinde ise su var. Hangisine daha hızlı yüzersin? Evet, duyuyorum. Cıvanın yoğunluğu daha yüksek olduğu için cıvada zorlanırsın ama suyun yoğunluğu daha az olduğu için sen daha hızlı yüzersin. Bu senin hızını ne yapar? Değiştirir. Buradaki örnekte ne vermişiz? Cam, su ve hava vermişiz. Camın yoğunluğu suyun yoğunluğundan, suyun yoğunluğu ise havanın yoğunluğundan fazladır. Hangisinin yoğunluğu az ise sen onda daha hızlı hareket edersin. Baktığımız zaman hava, su ve camda daha hızlı hareket ettiğini görürsün. Biz V için ne diyoruz? Yoğunluk. V için ne diyoruz? Hız. Bu birimleri de öğrenmiş oldun. Evet, bir örneğimize bakalım hemen. Bir araç asfalt yolda giderken buzlu bir yola açılı olarak geçerse bir miktar savrulur. Yolunu şöyle düşün, arabanı şöyle koy. Bu araba böyle gittiği zaman ne olacak? Savrulacak. O zaman bunu da ışığa çevirirsek, ışık ışınları bir ortamdan diğer ortama geçerken kırılarak geçer. Evet, araç farklı yollara dik olarak girerse, atıyorum şu yola dik olarak girerse kırılmadan yani savrulmadan çıkar. O zaman ben bunu ışığıma çevirirsem, ışık dik olarak geçerse kırılma gerçekleşmez diyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, ışının kırılması ile ilgili kavramlardan devam ediyoruz. İlk olarak ne anlatacakmışız? Normali. Normalin bir tanımını yapalım. Gelen ışının yüzeye değdiği noktadan yüzeye dik çizilen doğruya normal denir. Normali biz büyük N harfiyle gösteriyoruz. Evet, bir doğrultu çiziyorum. Doğrultunun üzerine dik olarak gelecek şekilde çizgiler çekersem, doğru çekersem ben buna ne diyorum? Normal diyorum arkadaşlar. Evet, gelen ışına bakalım şimdi de. Gelen ışın ne dedi? Işık kaynağından gelen ışına denir diyoruz. Gelen ışığı da normale doğru çizip yaptığımız zaman bunun tanımı ne olacak? Gelen ışın olacak. Diğer tanımımız neymiş? Kırılan ışın.
Diğer ortama geçtikten sonra ilerleyen ışına denir diyoruz arkadaşlar. Bizim için önemli olan iki ortam olması ve bu ortamdan diğer ortama geçiş yapmasını sağlaması diyoruz arkadaşlar. Evet, diğeri neymiş? Gelme açısı. Gelen ışının normalle yaptığı açıya denir. Kırılma açısına bakalım. Kırılan ışının normalle yaptığı açıya denir diyoruz arkadaşlar. Şimdi görselimizi biraz daha yukarı alalım. Bu görselimizi bir daha gösterelim üstünden. Normalimizi çizelim arkadaşlar. Nasıldı? Dik bir şekilde çiziyordun. Yaptığı açı ne kadardı? 90'dı. Gelen ışınımı çizelim. Gelen ışını çizdikten sonra, tanımladıktan sonra buradaki dik yaptığı, normalle yaptığı açıya biz ne diyoruz şuradaki açıya? Gelme açısı diyoruz arkadaşlar. Kırılan ışınım var. Kırılan ışının da normalle yaptığı açıya ne diyorum ben? Kırılma açısı diyorum arkadaşlar. Evet, devam edelim. Kırılma kanunları. Bu kanunlar bizim için çok önemli arkadaşlar. Temel noktaları, sen bu noktaları düzgünce öğrenirsen tüm soruları kolaylıkla yapabileceğini düşünüyorum. Evet, ilk maddemiz neymiş? Normal ışın, gelen ışın ve kırılan ışın aynı düzlemdedir diyor arkadaşlar. Sen düzlemini çizdin, gelen ışını yolladın, bir normal çizdin, dik gelecek şekilde kırılan ışın da böyle yansır arkadaşlar. Farkındaysanız üçü de aynı düzlemde. Evet, diğerine geçelim. Diğerinde ne diyor? Işık az yoğun ortamdan çok yoğun ortama geçerken normale yaklaşır ve hızı azalarak kırılır. Bakın ben bunu şimdi neye benzeteceğim? Senin iki tane ortamın var mıydı? Sen az yoğun ortama kış, yaz de. Az yoğun ortamın yaz. Çok yoğun ortamın ne olacak? Kış. Normali de ısıtıcı olarak düşün, tamam mı? Isıtıcı. Evet. Şimdi az yoğun ortam nasıl ortamdı? Yazdı. Sen yazın ısıtıcıya yaklaşır mısın? Hayır, tam tersi sıcaktan kurtulmak için uzaklaşırsın. O zaman sen az yoğun ortama girersen ne olacak? Isıtıcıya yaklaşmayacaksın. Çok yoğun ortam neydi? Kıştı. Kışın ne yaparsın? Üşürsün. O zaman ısıtıcıya yaklaşır mısın? Evet. O zaman az yoğun ortamdan çok yoğun ortama geçerken kırılan ışın normale yaklaşarak ve hızı azalarak kırılır. Tamam mıyız arkadaşlar? Evet. Diğer bir maddemize geçelim. Işık çok yoğun ortamdan az yoğun ortama geçerken normalden uzaklaşır ve hızı artarak kırılır. Daha yeni ne dedik biz? Çok yoğun ortam kış, az yoğun ortam yaz.
Peki normal neydi? Isıtıcıydı. Ne olacak kışın? Kışın sen normale yaklaşıyordun ama yazın normalden uzaklaşıyordun. Baktım kırılan ışınıma normalden bayağı uzakta. O zaman ne diyoruz biz? Hızı artar ve normalden uzaklaşır diyoruz arkadaşlar. Evet. Diğer özelliğimiz neymiş? Yüzeyin normali üzerinden gelen ışın kırılmaz fakat hızı değişir. Bu bizim için çok önemli çünkü iki farklı ortamın mı olacak ama sen dik mi geldin normal üzerinden? Sadece kırılman değil, hızın değişecek. Eğer az yoğun ortamdan çok yoğun ortama geçersen hızın azalır. Eğer çok yoğun ortamdan az yoğun ortama geçersen hızın artar, kırılmadan geçersin diyoruz arkadaşlar. Devam edelim. Neye geldik? Kırılma olayının özelliklerine. Hadi bakalım hep beraber. İlk maddemiz ne diyor? Gelme açısının büyümesiyle kırılma açısı da büyür diyoruz arkadaşlar. Biri büyüdükçe diğeri de büyüyor. O zaman bu nasıldır? Doğru orantılıdır arkadaşlar. Diğer maddemiz az yoğun ortamdan çok yoğun ortama bakıldığında cisimler olduklarından daha yakında görünürler diyoruz. Birazdan bunun görsellerini göreceksiniz, hiç merak etmeyin. Diğer madde, çok yoğun ortama çok yoğun ortamdan az yoğun ortama bakıldığında cisimler olduklarından daha uzakta görünürler diyoruz arkadaşlar. Evet, diğer maddemiz ne diyor? Işık geldiği yoldan geri gidebilir diyoruz arkadaşlar. Zaten bunun görselini bir önce gördünüz. Biraz sonra da sorular üzerinde ekstradan çözeceğiz arkadaşlar. Evet, gelelim niye geldik biz şimdi sınır açısına. Işık çok yoğun ortamdan az yoğun ortama geçerken kırılma açısının 90 olduğu durumda gelme açısına sınır açısı diyoruz arkadaşlar. Hemen görselimden baktım. Bir doğru çizdim. Doğrunun üstüne normalini çizdim. Gelen ışını çizdim. Buraya biz ne diyoruz şuradaki açıya? Sınır açısı diyoruz arkadaşlar. Nedeni ise bakın farkındaysanız yüzeyde sürtmüş. Diğer tarafa geçememiş. O zaman ne olacak? 90 dereceyi tamamladığı açı ne olacak? Sınır açısı olacak diyoruz. Evet, diğer bir maddemize bakalım. Sınır açısından daha büyük bir açıyla gelirse geldiği ortama geri dönerek tam yansıma yapar. Hemen ikinci görselime baktım. Gene bir doğru çizdim. Normalimi çizdim. Gelen ışımı yolladım. Peki ortamıma baktım. Nasıl? Su ve hava. Evet, sorularda sana verir, hiç merak etme. Su havadan daha yoğundur. Yoğun ortam olduğu için ve gelme açısı sınır açısından büyük olduğu için karşı tarafa geçemez ve tam yansıma yapar diyoruz arkadaşlar.
Evet, yıldızlı iki maddemiz sorularda verir ama sen gene de öğren. Sudan havaya geçişte 48 derece, camdan havaya geçişte 42 derecedir sınır açısı arkadaşlar. Bunu unutmayalım. Notumuza bakalım. Her ortamın sınır açısı farklıdır. Ortamların yoğunlukları birbirinden farklı olduğu için sınır açısının da farklı olması gerekmektedir diyoruz arkadaşlar. Evet, devam edelim. Şimdi gelelim neye? Tam yansımaya. Evet, tanımı neymiş bir okuyalım hep beraber. Işık ışınlarının gelme açısı sınır açısından büyük ise burası bizim püf noktamız. Işık ışınları diğer ortama geçemeden geldikleri açıyla yansırlar. Bu olaya biz ne diyormuşuz? Tam yansıma diyoruz. Tam yansıma çok yoğun ortamdan az yoğun ortama geçerken görülür diyoruz arkadaşlar. Evet, sorularda baktığımızda, görselimize baktığımızda demiştik daha yeni su havadan daha yoğun dedik ve su gelme açısı büyük olduğu için havaya geçemez ışığımız ve tam yansıma yapar. Devam edelim arkadaşlar. Işığın hızı. Işığın hızı neymiş bakalım. Olmazsa olmazımız ışık hızı için ortamın kırıcılığı önemlidir. Çünkü ortamın kırıcılığına göre ışığın hızı değişir dedik arkadaşlar. Diğer maddemiz az kırıcı ortamdan çok kırıcı ortama geçerken ışığın hızı azalır. Aynı ne demiştik biz bunu? Yaza ve kışa benzettik. Kışın daha hızlı mı koşarsın, daha yavaş mı koşarsın? Neden? Daha yavaş koşarsın. Çünkü senin üstünde bir mont var mı? Altında botların var mı? Seni yavaşlatır mı? O zaman çok kırıcı ortamın yoğunluğu daha fazla olduğu için senin hızını azaltır. Peki çok kırıcı ortamdan az kırıcı ortama geçen ışığın hızı ne olur? Yaz gelir, üstümdeki montu atarım, daha rahat olur, spor ayakkabılarımı giyerim ve güzel bir havada daha hızlı koşarım. Çok kırıcı ortama biz ne diyoruz? Kış, az kırıcı ortama yaz. Böylelikle hızımız değişiyor diyoruz arkadaşlar. Devam edelim. Niye geldik? Günlük yaşamda ışığın kırılması. Günlük yaşamımızdaki örneklerimizi yapacağız. Daha sonra sorularımızı çözeceğiz. Daha rahat anlayacaksınız. Evet, ilk neymiş? Fiber optik kablolar. Neymiş bakalım bu? Işık fiber adı verilen ve saç teli kalınlığındaki kablolardan tam yansıma yoluyla ilerler. Fiber optik kablolar haberleşme alanında kullanılmaktadır diyoruz. Evet, ikinci bir ışığın kırılması günlük olayı neymiş bakalım hemen. Endoskopi cihazı. Ne işe yararmış bu endoskopi cihazı bakalım hep birlikte. Sindirim sistemi organlarının görüntülenmesinde kullanılır. Neredeymiş? Sindirim sistemi organlarında. Peki nasıl oluyormuş bu? Işık kaynağı ve görüntüleme sistemini bulunmaktadır diyoruz arkadaşlar. Evet, üçüncü bir özelliğimize gelelim. Bu bizim için önemli sorularda çünkü sürekli bu karşınıza çıkacak. Bu maddenin başına bir yıldız atalım. Bu bizim için çok önemli. Evet, Ne demiş bize? Denizde balık avlayan balıkçının balıkları daha yakında görmesi. Sorularda hep karşına çıkacak bu. Bunu iyi dinle ve anlatıyorum şimdi. Balıkçı az yoğun ortamda, balıklar ise çok yoğun ortamda. Balıkçı nerede? Dışarıda, yani havanın olduğu yerde. Balıklar nerede? Suyun içinde. Suyun kırıcılığı havanın kırıcılığından daha fazladır. Zaten bunu sana gösterdim. Işık ışınlarının kırılması sonucu balıkları olduğundan daha yakında görür. Bu bizim için çok önemli arkadaşlar. Burası neydi? Az yoğun. Aşağısı neydi? Çok yoğun ortamda, değil mi? Şimdi çok yoğun ortam olduğu için kırılma indisi nerede olacak? Yani normalden uzaklaşarak kırılacağı için sen ne yapacaksın? Balığı daha yukarıda göreceksin diyoruz. Evet, devam ediyoruz. Bu bizim için önemliydi. Diğer bir olayımız ne? Serap olayı. Serap olayı ışığın tam yansıma sonucu kırılmasından kaynaklanır. Çok sıcak havalarda asfalt üzerinde su varmış gibi görünür. Bu da serap olayıdır. Asfalt üzeri çok sıcak olduğu için hava az yoğundur. Baktığımız yerde ise hava çok yoğundur. Farkındaysanız aynı ortam ama ışığın tam yansıma yaptığı için iki ortamı da farklı şekilde görebiliyorsunuz. Burada ne oluyor? Tam yansıma yapıyor. Güneşten gelen ışınlar kırılmaya uğrayarak cisimlerin bulunduğu yerden farklı yerde görünmesini sağlar diyoruz. Mesela sen bir otobandasın, yolda yürüyorsun, yolda karşında bir bina var. O binayı sanki ters çevrilmiş gibi gördüğün zaman biz bu olaya ne diyoruz? Serap olayı diyoruz arkadaşlar. Evet, diğer bir özelliğimizden devam edelim. Ne diyor? Yıldızların gökyüzünde olduğundan farklı yerde görünmesi. Bu da aynı şekilde ışık ışınlarının kırılması ile ilgilidir arkadaşlar. Hemen okuyalım maddemizi. Yıldızlardan gelen ışık ışınları atmosfere girerken kırılmaya uğrar. Bu nedenle oldukları yerden farklı görünürler. Hatırlayın, ilk ünitemizde yıldızlar. Yıldızlar ısı ışık kaynaklarıdır. Kendi ışıklarıyla kırılırlar. Bunu unutmayın arkadaşlar. Evet, diğer bir özelliğimiz neymiş? Havuza bakan kişinin havuzu derin görmemesi. Işın kırılmasıyla alakalıdır gene bu çocuklar. Baktığın zaman sanki hiç derin değilmiş gibi tam böyle bacağına gelecekmiş kıvamındadır. Ama bir girersin içine boyunu geçer diyoruz arkadaşlar. Yedinci maddemiz ne diyor? Su dolu bardağın içerisine bırakılan kalemin kırık görünmesi. Hepimiz evde bu deneyi yapabiliriz ki zaten deneyleri çok sevdiğinizi biliyorum. Deneyin, görün, görseliyle daha iyi anlarsınız. Bardak içinde kalemin kırık görünmesi ışığın kırılmasıdır. Bardağa koydun, içine suyu doldurdun. İçine kalemi koyduğu zaman kalem aynı bu şekilde görünür. Sanki ortadan kesmişsin, birini bir koymuşsun, üstüne diğer tarafa koymuşsun gibi görünür ama çıkarttığın zaman kalem bir bütündür. Bu da size bir örnek olsun diyoruz arkadaşlar. Evet.
8. maddemize bakalım. Suyun içerisinden bakan balığın kuşu uzakta görmesi. Bu da bizim için çok önemli. Ya balıkçıyı göreceksin ya da kuşu göreceksin. Bak, balıkla ikisi vardır. Başka da sorularda karşına çıkmaz zaten. Şimdi suyun içerisinde bakan balık kuşu olduğu yerden daha uzakta görür. Şimdi baktım balığıma. Balığım nerede? Suda. Su neredeydi? Çok yoğunda. Aferin. Hava neydi? Az yoğundu. Evet, kuşun nerede? Az yoğun ortamda. Balığın nerede? Çok yoğun ortamda. Balık kuşu daha yakında değil, daha uzakta görür. Ama bu kimin işine gelir? Tabii ki de kuşun işine gelir. Çünkü balığı daha rahat yer. Evet, son maddemize bakalım. Son maddemiz ne diyor? Gökkuşağının oluşması. Işık ışınları yağmur damlalarından geçerken kırılarak renklerine ayrılır. Sen renkleri öğrendin. Bu renkler neydi? Kutu sayamamdı. Kutu sayamam. Bunlar gökkuşağı renkleridir. Kırmızı, turuncu, sarı, yeşil, mavi ve mor. Bunlar bir araya gelip kırılarak neyi oluşturuyormuş? Gökkuşağının oluşmasını sağlıyormuş diyoruz arkadaşlar. Evet, şimdi sorularımıza geçiş yapabiliriz. Evet arkadaşlar, şimdi sorulardan devam ediyoruz. Sorumuzu hemen okuyalım. Ne diyor sorumuz? Bu tabloya göre aşağıdaki ortamda ışık ışınlarının izleyeceği yolları çiziniz. Sana tabloda ne vermiş? Işığın süratini. Yani neyi? Hızı. Hemen yazalım yanlarındaki aksaklık olmasın. T'nin hızı neymiş? 5. S'nin hızı neymiş? 4. Hangisinde daha hızlı? T ortamında daha hızlı. O zaman bu nasıl bir ortamdır? Az yoğun ortamdır. Peki aşağısı nasıl ortamdır? Çok yoğun ortamdır. Peki o zaman buradaki gelen ışın nasıl kırılacak? Normale yakın mı olacak, uzak mı olacak? Hemen hatırla, az yoğun ortam neydi? Yazdı. Çok yoğun ortam neydi? Kıştı. Kışa geçerken ne olur? Normalde böyle gitmesi gerekirken normale yaklaşarak kırılır. Evet, R ortamına geldim. R ortamının hızı kaçmış? 3. T ortamının hızı kaçmış? 5. Hangisinde daha hızlı? T ortamında. O zaman buraya ne diyoruz biz? Az yoğun ortam. Diğerine ne diyoruz biz? Çok yoğun ortam. Evet. Aşağıdan yolladım, yani az yoğundan çok yoğuna geçiş yapıyorum gene. Burada böyle gitmesi gerekmiyor muydu? Ama ne olacak? Normale yaklaşarak kırılacak diyoruz arkadaşlar. Hemen şurayı temizleyelim ve diğer örneğimize geçelim. Evet. Diğer örneğim ne diyor bana? Gene aynısı. P ortamının hızı kaçmış? 3. S ortamının hızı kaçmış? 4. Evet. Hangisine daha hızlı gitti? S ortamında. O zaman burası ne? Az yoğun. Yukarısı ne? Çok yoğun.
Evet. Yan tarafa geçiyorum. S ortamına baktım, hızı 4. R ortamına baktım, hızı 3. O zaman yukarısı ne? Az yoğun. Aşağısı ne? Çok yoğun diyoruz arkadaşlar. Evet. Diğer bir örneğimize geçiş yapabiliriz. Bu örnek bizim için önemli. Bu örneğin başına yıldız atmayı unutma. Evet, ne demiş bize soruda? Bir ışık ışınının X, Y ve Z ortamlarında izlediği yol şekilde gösterilmiştir. Hemen A koşuluna geldim. Ne diyor bize A koşulunda? X, Y ve Z ortamlarının yoğunlukları arasındaki ilişki nasıldır? Şimdi ışığa baktım. Işık hep normalde şöyle gitmesi gerekirken normalden uzaklaşmış mı? Normalde böyle giderken normalden uzaklaşmış mı? Hep normalden uzaklaşmış. Hemen yazalım. Normalden uzaklaşmış. Yani hep çok yoğun ortamdan az yoğun ortama geçiş yapmış. O zaman sıraladığımda X büyük, Y büyük, Z diyoruz arkadaşlar. Diğer bir soruma geçiş yaptım. Ne diyor? Işığın sürati ortam değiştirdikçe nasıl değişir? Ne demiştik biz arkadaşlar? Işığın sürati ortamda sürekli değişir. Farklı ortamların kırılmaları farklıdır, hızı farklıdır. O zaman ne diyoruz? Işığın sürati ortam değiştirdikçe artmıştır diyoruz arkadaşlar. Çünkü daha yeni ne dedik? X en yoğun, Z ona göre daha az yoğunsa hızı ne olacak? Artacak diyoruz arkadaşlar. Evet. Şimdi devam edelim sorularımıza. Evet, geldik güzel bir soru. Ne diyor? Kap içerisindeki madeni paraya bakan gözlemci. Gözlemcim nerede? Burada. Hep böyle bu görselle gösterilir arkadaşlar. Buna hep dikkat et, tamam mı? Şimdi ne diyor? Parayı görebilmek için hangilerini ayrı ayrı yapmalıdır? Evet, bakalım bir ne demiş? Su seviyesi artırılmalı. Su seviyesini artırırsan sen madeni parayı görebilme ihtimalin daha da artar mı? Evet. O zaman Bursa ve Denizli gider arkadaşlar. Bir doğru. Suyun yoğunluğu artırılmalı. Evet, suyun yoğunluğunu da artırırsan parayı görebilirsin. Ama su seviyesini artarsan parayı göremezsin diyoruz arkadaşlar. Cevabımız Ceyhan. Evet, devam edelim. Diğer bir sorumuz. Işık ışınlarının bir ortamdan başka bir ortama geçerken doğrultu değiştirmesine kırılma denir diyoruz arkadaşlar. Hemen bakalım. Ne diyor? Aşağıdakilerden hangisinin gerçekleşmesinde kırılma etkili değildir? Ben sana günlük hayattaki örneklerimi öğretmiştim. Şimdi bakalım hatırlıyor musun, hatırlamıyor musun? Soru üzerinde görelim. Ne diyor? Çay bardağındaki kaşığın kırılmış gibi görünmesi. Ben bunu nasıl öğrettim? Kalemi bardağın içine sokma şeklinde öğrettim. Bu da farklı bir örneği. Bu kesinlikle olur. Ne diyor? Akvaryumdaki Balığın daha yukarıda görünmesi. Bu da olur. Aynı balıkçı balık gibiydi. Evet, C şıkkımı okuyorum. Işık enerjisinden ısı enerjisi elde edilmesi. Bu bir dursun. D şıkkına baktım. Gökkuşağının oluşması. Kesinlikle bu da var. Ama ben böyle bir şey size anlatmadım. Cevabımız Ceyhan olacak arkadaşlar. Diğerleri kırılmayla ilgili ama ışık enerjisinden ısı enerjisi elde edilmesi neyle alakalı? Enerjinin dönüştürülmesiyle alakalı arkadaşlar. O yüzden bu konuda buna yer yok. Evet arkadaşlar, son sorumuza bakıyoruz şimdi. Hemen inceleyelim sorumuzu. Ne diyor? Akvaryumdaki balığa bakan gözlemci balığı nerede görür? Evet, balığım nerede? Burada. Nasıl bir yol izlemiş? Bu şekilde gösterilmiş. Balığı daha yakında mı görür, daha uzakta mı görür? Balıkçı nerede? Havada. Hava ortamında. Balık nerede? Su ortamında. O zaman nerede görecek? Daha yukarıda görecek ama olduğu yerin yukarısında. Sağında ya da solunda değil, altında ya da üstünde değil, tam yukarısında görecek arkadaşlar. O zaman cevabım ne olacak? A seçeneği olacak diyoruz arkadaşlar. Evet, dersimizin sonuna geldik arkadaşlar. Hepinizi çok seviyorum. İnşallah faydalı olmuştur. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. İyi günler.